Tabir ettiğimiz uygulamayı daha çok yapıyor. Sizlerde de eminim öyledir. Yani goble, değişik doruk dallı, palmet, katlı palmet gibi bir sürü budama şekli var. Bunlardan biz bir tanesini uygulayacağız. Buralarda benim daha çok yapmaya çalıştığımız ilk başta İbrahim İzgördü ile beraber falan budamaya baktığımızda Sertan Bey biliyor, Numan Bey de biliyor. O zamanlar değişik doruk dallı budama sistemi üzerinden gitmeye çalıştık. Ama dediğim gibi farklı budama şekilleri de var. Katlı palmetli, palmetli, gobleydi. Ama bizim bu şartlarda elma üreticiliği için kirazda da olsun bu böyle gerçi ama daha çok değişik doruk dallı budama sistemi. Bunun üstünde biraz konuşalım. Diğerlerinden eğer şeylerimiz varsa, buyurun. Diğerlerinden bahçelerimizde uygulama varsa onları da konuşalım. Şimdi şeyde ilk baştan başlayalım bence. Ana prensibini kafamızda oluşturalım. Ondan sonra da ne yapmamız gerekir ağacın fizyolojik durumuna göre ona bir bakalım. Yani ilk yıllardan itibaren başlayalım bence. Burada da şey yaparak, çizerek orada da yansıtalım. Gerçi farklı budama sistemlerinde işte sık dikimlerde, yarı bodur dikimlerde ya da sık dikimlerde nasıl budama sistemi uygulanır? İşte selender piramit dediğimiz merkezi liderli budama ya da değişik doruk dallı budama sisteminde dikim aralıkları bu olur. Diğerlerinde işte vertical axis, slender axis, tall spindle, super spindle gibi budama sistemleri de sık aralıklar sıklaştıkça uygulayacağımız budama sistemleri. Onları da bodurları bakarken onlara da tekrar bakacağız. Ama şeylerde özellikle mesela dikim sıklıklarına karar verirken yüksekliği ne tutacağız? Genellikle birebir oranında bir yükseklik, özellikle bodurlarda mesela net cover file sistemi döşüyorsak, aralığı 3,5 tuttuysak yüksekliği de 3,5 tutmamızda fayda var. Aralığı 4 tuttuysak yüksekliği 4 tutabiliriz. Aralığı 5 tuttuysak yüksekliği 5 tutabiliriz. Yani güneşleme için, hava alması için ağacın dikim sıklığı yüksekliği de belirler. Ama dikim sıklığı anaca göre, çeşide göre şeyi belirlerken mesela bodur anaç ya da yarı bodur anaca göre dikim sıklığını biz belirlerken mesela vertical axis ya da tall spindle ya da super spindle ya da böyle bir şey yapacaksak 4'e 1 dikili bir bahçede, 4'e 1 dikili bir bahçede bu sistemi uygulayacaksak yüksekliğinde 4 uygularız ama dikim sıklığı aynı şeylerde, şartlarda dikim sıklığı değişebilir. Nasıl değişir? Bu pratik bilgi olsun diye bunları konuşuyoruz gerçi. Mesela bir ovadaki dikim sıklığıyla yüksekteki bir dikim sıklığı değişebilir. Yani ova tarafta dikim sıklığını biz 4 vertikal aksiste 4'e 1 tutuyorsak yüksek bir yere çıktıkça 3,5'a sıra arasını düşürüp sıra üzerinde 80 santime, 70 santime, hatta 60 santime düşürebiliriz. Yani yüksek bir yerdeki ağacın gelişimi farklı olacak. Rakımı yüksek Bir yerde yani 1500 metrede, 1600 metrede işte Derviş Bey'in, Mehmet Bey'in dikili taşta ağacın gelişimi farklı olacak. İşte bir ova diye tabir ettiğimiz hasobada eğer su olsaydı, şey olsaydı ağacın gelişimi farklı olacaktı. Yani ağacın gelişimi suyun kaliteli şey olsa hasobada oradan daha büyük, daha farklı olacak. Dolayısıyla orada diktiğimiz aynı anaç, aynı çeşit üzerinde dikim sıklığını daha dar tutamayız. Daha geniş tutmamız lazım. Neye göre? Yüksek bir yere göre, dikili taşa göre. Dikili taşta 1500 rakımda o aralığı daraltabiliriz. Ya bu şeylerin hepsi yükseklikle, anaçla, çeşitle, işte standart bir çeşit olur, supur bir çeşit olur. Hepsinde dikim aralığını değiştirmemiz lazım. Biz M111 106 üzerinde 5'e 2 dediniz. Burada da bizim 4'e 2 ovacıkta değil mi abi? 4'e 2 diktiğimiz yerler var. Dolayısıyla 4'e 2, 5'e 2 olabilir. Bunların hepsinde de merkez liderli budama sistemi işte 1,5'a 2,5, 4'e 4 ile 5 arası olabilir. İşte ağacın yüksekliği 3,6 ile 4,3 metreye kadar yüksek tutulabilir. Ağacın yayılması da 2,7 ile 3,3 metreye kadar yayabiliriz ağacı. Ama bazen bizim burada çok yayılmış ağaçlar var. İşte Sertan Bey biliyor, orada galalar var mesela. Birbirine girmiş. Birbirine girmiş. Dolayısıyla orada neyi düşüneceğiz dolayısıyla şimdi? Şeyi düşünürken bu merkez liderli budama, vertikal değişik doruk dallı budama sistemini düşünürken yüksekliği ne tutacağız demek ki? Sıra arasına göre 3,6 ya da 4,3 metre tutacağız yüksekliği. Yayılma alanında 2,7 ya da 3,3 metre. Yani 2,27 metre tutarsak bizim burada ne ala? Çünkü sıra arası 4 metre. Yoksa aradan bir traktör geçme durumu söz konusu olmayacak. Yani maksimum tutacağımız o zaman sıra arasında yayılması bu olacak. Ama başlarken buna iyi başlarsak sonraki yıllarda bu şeyleri çok yaşamayız ama maalesef bazen işte arkadaşların serzenişi var. Doğru da söylüyorlar. Ben katılıyorum. Yani bizim Göknur'a her yıl biri geliyor, farklı bir şey yapıyor, farklı bir şekilde bir şey gidiyor. Ne yaptığını kimse bilmiyor. Haklısınız arkadaşlar. Kesinlikle abi. Ama bunu ortak sizinle beraber bir şey yapmamız lazım. Yani hep beraber bir şey yapmamız lazım ki o sürdürülebilir olsun. Yoksa biri gelir şuradan kes, biri gelir buradan kes. Siz de ne yaptığınızı bilemiyorsunuz. Ben hak veriyorum size. Gerçekten doğru ama bu sene bile bir şey yapmayak, beraber karar verelim. Yani şunu yapın hadi, bunu yapın hadi, öyle olmaz arkadaşlar. Yani ağacın şekline, şeyine göre, geçmişine göre, gelecek planımıza göre bir karar vermemiz lazım. Ama başlarken iyi başlasaydık, böyle devamlı aynı şekilde devam etseydik, şimdi bu düştüğümüz durum kötü bir durum olduğundan söylemiyorum. Arkadaşların sıkıntısını söylüyorum ben. O sıkıntıyı ben de bir yerlerde mühendis olarak çalıştım. Daha sonra üniversitede hoca olarak yaptık. Daha sonra da kendi işimizi yaptık. Ya o sıkıntıları bildiğim için ben hakikaten problem. Biri gelir şöyle yap, öbürü gelir böyle yap. Fatura size kalır.
Bunu biliyorum kesinlikle. Yani onun için bir şey yaparken hep beraber yapmamız lazım. Bu kesinlikle bu fikirdeyim. Bir değişik doruk dallı fidan dikerken önce kamçı fidan ya da dallı fidan olsun, fidanı dikerken mutlaka eğer yarı bodur bir dikim yapacaksak ağacın tepesini vurmamız lazım. Tam bodurlarda şimdi başladığımızda orada belki de fidan kaliteli olursa ağacın tepesini vurmayacağız. Ama yarı bodur bir dikim yaptığımızda mutlaka ağacın tepesini 80 santim ile ilk dikim yılından 1 metre 100 santim civarında ağacın tepesini vurmamız lazım. Yani bu işte yol kenarı mı, içeriye doğru mu bilmem ne, kitaplarda yazan farklı şeyler olabilir. Ama genelde 80 santim ile, yani alçaktan taçlandıracaksak, 80 santimden biraz yüksekten taçlandırmak istersek 1 metreden tepesini vurmamız lazım. Alçaktan taçlandırmamızın ya da yüksekten taçlandırmamızın şeyi ne olur? İşte o da yere göre, ekolojiye göre farklılık gösterebilir. Meyilli bir yerse 80 santimden taçlandırmamızda bir problem yok. Ama ovacık gibi çöken, soğuğun çöktüğü bir yerse ağacı biraz daha yüksekten taçlandırırsak don tavanının üzerine biraz çıkabiliriz belki. Meyveyi kurtarabiliriz. Bazen o şansımız olur. Onun için dikim yerimize göre ağacın neresinden tepesini vuracağımıza ya da alçaktan mı taçlandıracağız, yüksekten mi taçlandıracağız, bu kararı biz vereceğiz. Belli yerlerde soğuktan problem görmeyeceğimiz, sıkıntı yaşamayacağımız yerlerde yüksekten taçlandırmakta fayda var. Alçaktan taçlandırmada, ama soğuğun çöktüğü, don tavanının daha alçak olduğu yerlerde de biraz yüksekten taçlandırmakta fayda var. O kararı dikim yerine göre, dikim şeyine göre biz vermemiz lazım. Dediğim gibi 80 santim ya da 100 metre civarı, 100 santim civarında tepesini vururuz. Eğer fidanımız dallıysa, yani kaliteli bir fidan, dallı bir fidansa, dalları da varsa bu dalları da şu şekilde bakan bir göz üzerinden vurmamızda fayda var. Dalların ucunu o piramit şeklinde uydurarak ya da biraz daha kısa vurup yeniden dallandırabiliriz ama dallı fidanı tekrar bozmamak için de bu şekilde yapabiliriz. İkinci yıla geldiğimizde bunun dallı olduğunu düşünmeyelim. İkinci yıla geldiğimizde tepesini vurduğumuz fidan ikinci yılda dallanacak. Dallandığında, bu fidan dallandığında fidanımız, bizim yapacağımız burada bir tane liderin devamını sağlayan dal seçmek. Yani liderin devamını sağlayan bir tane dal seçmek. Liderin devamını sağlayan bir tane dal seçtik. Liderin devamını sağlayan dalı seçtiğimizde aşağı yukarı ilk yıl için, ikinci yıl için ilk kesimde, yani ikinci yıl ilk budamayı yapmış oluyor. İkinci vejetasyonda, ikinci yeşerişinde 60 santim civarında Liderin tepesini vururuz. 60 santim civarında liderin tepesini vururuz. Diğer dallardan da arkadaşlar spiral şekilde gövdenin etrafına dağılmış 4 tane dal seçmemiz lazım. Ana dal. 4 tane ana dal, yani karşılıklı 4 tane ana dal seçip diğerlerini kesmemiz lazım. Mesela açılı, güzel 4 tane dal seçelim burada. Diğerlerini de kesmemiz lazım. Mesela dalın birini bunu seçtiğimizde, dalın birini bunu seçtiğimizde, birini bunu seçtiğimizde, birini bu, bir diğerini bu seçebiliriz. Onun dışındaki dalları eğer küçükse, sıkı, büyük dal değilse eğip bükerek, eğme ya da bükme. Eğme dediğimiz toprağa doğru eğme, bükme dediğimiz iletim demetlerini kıracak şekilde bükme yaparak o dalı tamamen meyve dalına dönüştürebiliriz. Kesmeyeceksek, dal olarak kullanmayacaksak. Yani dalı seçtik. Birinci dal, ikinci dal, üçüncü dal, dördüncü dal. Şurada fazladan dallar kaldı. Bu dal zayıf bir dalsa bunu eğme bükme yaparak yapabiliyorsak, eğme bükme yaparak meyve dalına dönüştürebiliriz. Diğer dalları da, seçtiğimiz dalları da yine piramit şekline uyacak şekilde, değişik doruk dallı ya da piramit şekline uyacak şekilde toprağa bakan göz üzerinden, bunları bıraktığımız dalları toprağa bakan göz üzerinden kesimini yaparız. Bıraktığımız dalları. Bırakmadığımız dallarda mesela özellikle işte nereden taçlandıracağımız önemli dedik. Genellikle 45 santim aşağısındaki dalları da 45 santim aşağıdaki dalları sıfırdan keseriz. Yukarıdakileri de sıfırdan keseriz çıkartacağımız dalı. Mesela şuradaki dal fazladan kaldı bize. Bu dalı da sıfırdan çıkarır keseriz. Ne kaldı şimdi? Bize eğdiğimiz büktüğümüz bir dal kaldı bu. Yani çok fazla deve boynu da şeklinde değil ama şunu biraz daha yukarıdan çağıralım. Şöyle büktük diyelim. Bu meyve dalına dönüşür artık. Daha büyüme eğiliminde değildir. Bize devamlı yıllar sonra bile meyve verecek bir dal olur. Ya bu 4 tane dal seçtik. Onların da tepesini yine 60 santim civarında, 60 santim civarında uyar zaten bunlar. 60 santim civarında toprağa bakan bir göz üzerinden keseriz. Yani şuradaki yansıda da olduğu gibi işte gördüğünüzde ikinci baharda, ikinci yılda yapacağımız 4 tane dal seçiyoruz. Diğerlerini kesiyor. Burada da yapacağımız gibi diğerlerini 45 santimin altında kestik. Daha sonraki yıl, 3. yıla geldiğimizde burada sıkıntı olacak.
Aynen birinci sefer. Şimdi şu kolonya hangi yerde değil mi? Kolonya getirmedim, silerim.
Ya da maviyle yazak. Belki o zaman.